Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES extreme 2016 Fenerbahçe kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gece saat şu an 12:10 falan geçiyor işte öyle. Pek fazla bağıramayacağım gol attığımda falan. Gördüğünüz gibi tabloda 12. sıradayız. Önümüzdeki maç Kayserispor'la, o da 11. sırada. Kayserispor'un 3 puanı var, bizim 2. Kayserispor'u kesinlikle yenmem lazım. Sonra önümüzde Kayserispor maçından önce bir kura çekimi var. Bir lig programına bakalım isterseniz. Medipol Başakşehir'le berabere kalmıştık ve Osmanlıspor'la en son ilk bölümde. Gruplar kurası Kayserispor'la oynayacağım bugün. Sonra Eskişehirspor'la Ziraat Türkiye Kupası 1. turu oynayacağım arkadaşlar. Ve video çok uzun olmazsa da gruplar maç günü biri oynayacağım arkadaşlar. Öyle arkadaşlar yani şimdi görüşmeler diyelim, bir yetenek avcısı raporuna bakalım. Var mı bize göre Di Maria mı? Sıçarım ha. Abi ben bunu kiralarım. Hatta ben Di Maria'yı satarım. Lan alırım. Satın alırım. En olmadı seni alırız. Sıkıntı yok yani. Evet. Di Maria'yı gördüm, bir gaza falan geldim ben arkadaşlar. Şu oyun planını da ayarlayalım hemen. Manuel olarak seç. Hatırlayacaksınız. Falcao, Oscar, Willian, Vermaelen onları almıştık, evet. O kadar transfer yapmıştık arkadaşlar. Kaleye Volkan'ı alalım. Tamamdır. Şimdi bu kadar. Kayserispor maçına gitmeden önce zaten Di Maria'nın şeyi gelir cevabı. Ve şimdi gruplar kurasına gidiyoruz arkadaşlar. Gruplar kurasına gidiyoruz. Çok zor bir grup gelmez inşallah. Hedefimiz UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. Arkadaşlar videoma baya bir like bekliyorum ve abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Grubumuz belli oldu arkadaşlar. D grubunda mücadele edeceğiz. D grubunda FC Bayern Münih, Valencia, Fenerbahçe ve Kabala arkadaşlar. Bizim grubumuz. Galatasaray'ın grubuna bir bakalım şöyle. Roma, Olympiakos ve Dinamo Zagreb. Abi Galatasaray çok ballı. Geldi gelen gruba bak. Bu gruptan da çıkamazsanız bir Roma ile siz varsınız zaten. Bizim gruba bak. Vallahi 3 tane iyi takım var. Biri biz, Valencia var, bir de Bayern Münih var. Neyse geçelim bunu.
Evet arkadaşlar. Video çok uzun olmaz inşallah. Çünkü ben şeyi de oynamak istiyorum. Birinci maçı. Ya da en olmadı 3. bölümde oynarız arkadaşlar. O 27 milyon ama kabul ederim. Simon Kjaer'i istiyorlar. 12 milyon. Satmam Simon Kjaer'i. Kulüp borçluyken falan dedi arkadaşlar, oyuncu satmamız lazım. Sözleşme yenilemesinden direkt birkaç kişi koyalım. Kimi koyabiliriz? Benim satmak istediğim oyuncular var arkadaşlar. Bruno Alves mesela. Sonra transfer listesine gönder. Evet, bu kadar. Evet arkadaşlar. Oyuncu satarsak iyi olur çünkü paramız eksiye düşmesin. İsteğim öyle yani. Gruplar maç günü kurası 1. Ne diyorum lan ben? Ne dediğimi şaşırdım. Biraz uykum var. Zor çekiyorum videoyu. Neyse maça gidelim direkt. Kayserispor'u yenmemiz lazım arkadaşlar. Tamam, formalara ellemeye gerek yok. Kadrom da ayarlı. İnşallah yeneriz. Bakalım. Arkadaşlar sesim videoda güzel çıkıyordur. Umarım. Yeni kulaklık aldım arkadaşlar. Güzel çıkıyordur diye tahmin ediyorum. PES extreme 2016 oyuncu kariyeri de açtım arkadaşlar, biliyorsunuz izlediyseniz eğer. Onu da izleyin arkadaşlar eğer izlemediyseniz. Neyse maç başladı. Kayserispor maça başladı. Ömer Bayram. Pası geçmiyor. Mehmet Topal'da şimdi top. Mehmet Topal oynadı Nani'ye. Nani. Oynadı oradan efsane bir pas Oscar. Oscar aradan Nani'ye. Nani döndü geri Caner. Oo, Caner o topa yetişemiyor. Hızlı bir top Nani'den. Cemcan. Taca gönderdi şimdi. Topu Caner'den çıkıyor. Top. Barış Özbek. Nani baskı yaptı. Ömer Bayram sıyrıldı. Nani yine Ömer Bayram sıyrıldı orada. Kayserispor hata. Furkan Özçal, eski Galatasaraylı Mabiala, Ömer Bayram. Şimdi ismini söyleyemediğim futbolcu. Gol mü yiyoruz? Hayır. Helal olsun Volkan.
Mehmet Topal. Parmağıyla. Nani. Oynadı aradan Radamel Falcao. Falcao sıyrılamadı. İkinci yarıda oyuna Robin Van Persie'yi alabilirim. Oradan bir şut. Kaleciden mi çıktı bakıyoruz. Kaleciden çıkmadı sanırım. Oscar benim adamım. Bakalım kaleciden mi çıkmış? Sanırım kaleciden çıkmış. Yani bence. Ama bizden çıkmış, evet. Aslında top sekiyor, o yüzden kaleciden çıkmış gibi bir şeyler oluyor orada. Ana bir dakika, şimdi burada işler değişir. Kayserispor renkleri ne? Sarı kırmızı. Biz hangi takımlıyız? Fenerbahçe. Sarı kırmızı renkleri sever miyiz? Hayır. O zaman direkt bu maçı yeniyoruz arkadaşlar. Şimdi oradan Josef de Souza attı pasını Oscar. Oscar ve Radamel Falcao atak zamanı şimdi. Falcao karşı karşıya, Falcao vuramadı. Kaleci çıktı, aldı topu Amada. William baskı yapıyor orada. İsmini söyleyemedim oyuncudan Dörli'ye. Ondan sonra Oscar bilmem ne işte oradan pas geldi. Şimdi Kuiper. Furkan Özçal. Furkan Özçal. Josef de Souza. O nasıl şut ya? O nasıl şut? Atak yaparken sesim kesildi ama. Şut kötü, ne yaparsın? William baskı yapıyor. Kuiper şu an topun sahibi. William baskı yaptı ama Kuiper sıyrıldı. 45+0. Orada hoca salmadı. Atak yapsın Fenerbahçe. Ama olsun, ikinci yarıda yeneceğiz. Ah, o pas geçmedi Furkan. Şimdi Derley. Josef de Souza sıyrıldı orada. Şimdi bir ara pas, Maviala ayak koydu. Mehmet Topal baskı yapıyor, orada alamadı. Derley. Kaleci Volkan kalesinden çıkmadı ama kurtardı. Helal olsun Volkan. Adamımsın.
Helal olsun Volkan. Süper Lig'in kalecisi. Şimdi aklıma şeyler takıldı. Biz Osmanlıspor'la Başakşehir'le beraber kalırken kaleci Fabiano muydu yoksa Volkan mı? Galiba Fabiano'ydu. Çünkü Volkan olsa beraber kalmazdık diye tahmin ediyorum. Ama eğer salak gibi oynadıysak onu bilemem. Boş kale abi ya, abi ya. Sinir ediyorsunuz beni. Falcao, seni çıkarıyorum. Geçmiş olsun. Eskişehirspor maçında da Fernandao'yu oynatacağım. Josef de Souza, kusura bakma seni de çıkartıyorum. Bir de Volkan Şen'i alsak yeterli olur. 3 değişiklik birden Fenerbahçe'de. Tamamdır. Van Persie'nin giriş bile müthiş ya. Van Persie ile Volkan Şen oyuna girdi ve Ozan Tufan oyunda. Şimdi Kuiper taç atışını kullandı. Dörli, Barış Özbek. Orada hakem faul dedi. Fenerbahçeli futbolcuların itirazı var ama hakem faul dedi. Free kick kullanıldı ama Volkan, panterimiz. Yaşlı panterimiz bizim uçtu orada. Maxim Okea. Şimdi aradan saldı Volkan Şen. Fenerbahçe atağa çıkıyor. Volkan Şen ara pası denemesi olmadı. Nani topun peşinde. Mehmet Topal orada. Mehmet Topal top sürüyor. Mehmet Topal baktı kaleye. Şut! Dışarı. Şut dışarı gitti arkadaşlar. Bir gol atamadık. Dakika 81, gol lazım. Barış Özbek. Şimdi Nani. Diego Lopez. Cemcan. Barış Özbek. Nani aldı.
Bu maç bitti ya. Bu maç bitti. Bu maçta beraber kaldık. Bu sefer 0-0. 3 maçta 3 puan aldık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 12.yiz hala. Neyse, artık önümüzdeki maçlara yine bakacak. Iz. 1 1 1 1 0 0. Öyle, tamam. Transfer sezonunun son günü. Hadi be. Şu an var çok sinir oldum. Bu tamam, oyuncu satabiliriz. Kim satayım? Uygar istiyorlar. Şartları kabul et. Oha, Fernando 10 milyon mu? Sat. Adamın değeri 11 milyonmuş ama 10 milyonu sattık. Neyse. Fabiano'yu satmam. Kalecim yok. Simon Kjaer. Bunu zaten satmam. Hele şartları hiç satmam. Bruno Alves okuttuk 6 milyon. Gökhan Gönül. Sana kıl oluyorum. Ama satmayacağım. Tamamdır. Paramız da bayağı olduğuna göre borca girmeyeceğiz. Haftanın ayın kalecisi Volkan Demirel. Bakalım şimdi ödeme gününde ne kadar paramız gidecek. Bekliyoruz, bekliyoruz. Hadi be. Tamam tamam, hadi geç. Kaç paramız gitti? Neyse, fazla gitmemiş. 17 milyon var ara transferde. Lazım olabilir.
Şimdi Ziraat Türkiye Kupası maçındayız. Birinci tur bu maçı kesinlikle yeneceğiz. Kesinlikle. Hadi. Maçı başlatıyorum direkt. Değil tabii ki, oyun planı yapacağım. İyi, full yedeklerle mi çıksam? Kalecim kalsın. Sağ bek. Tamam. Simon Kjaer tamam. Abdülhey Bağ oynatacağım. Caner Erkin yerine İsmail Köybaşı. Josef de Souza, Mehmet Topal bunlar tamam. Sağ kanat Volkan Şen. Tamam. İleride Robin Van Persie. Tamamdır. Büyük bir ihtimal 3. maça zaman kalacak. Bakalım. Belli olmaz. Video çok uzun olmasın diye bitirebilirim arkadaşlar. 3. bölümde oynayabiliriz. Burası hangi stat lan? Neyse. Ben direkt maçımı başlarım. Yenersek bu kariyerde ilk galibiyetimiz olacak. Eskişehir'in tezahüratı, ben bu tezahüratı çok severdim. Mehmet Topal. Adamlar birinci turda şampiyonluk çok uzak değil diyor. Daha birinci tur oynuyorsun sen, ne ayak? İsmail'den efsane hareketler. Ama İsmail'e çelme çaktılar. Orada hakemin gözü kör. Josef de Souza. Koş RVP koş. Volkan Şen. Gol mü geliyor? Olmadı. Kale boş mu? Şut kaleci Bofin mi neydi? İsmini unuttum. Bofin ama. Mongongo. Kaan Kanak. Muharrem. Muharrem. Kamil Çörekçi.
Nani peşinde. Nani defansa kadar geldi. Nani şut, kaleci yaşlı panter. Bundan sonra Volkan'a yaşlı panter diyeceğim. Adam yaşlı ama panter. Nani vur oradan kaleye Nani. Şut, kaleci Robin. O şutu nasıl kurtarırsın ya? Nani açtı ortasını. Orada defanstan Sebastian Pinto'ya gitti top. Şimdi Muharrem. Muharrem döndü şimdi Anıl Karayer. Bir ara pası Çavuş'a doğru. Abdullah geldi ama o da alamadı topu. Çavuş'tan efsane hareketler. Ama Abdullah o topu orada aldı ve Evso bir çalım. Defanstan hiç beklenmedik çalımlar geldi orada. Robin Van Persie efsane sıyrıldı. Ama Mongongu aldı topu. 45+0 ve hakem ilk yarıyı bitirdi. İkinci yarı, ilk yarı oyun hiç duraklamadı. İkinci yarı neler olacak? İlk yarı hiç duraklamadı. İkinci yarı direkt durakladı. Daha ilk yarıya başlar ama ikinci yarıya başlar başlamaz. Ya koyma orada, ayak koyma işte. Omuz attım, yıkıldı. Nani koş, alırsın. Aç ortanda. Vur RVP. RVP vuramadı. Vurma orada şu top artık. Ya hep direğin dibinden dışarı gidiyor ya. Nani uçuşlarda. Şimdi Nani topun peşinde ama alamıyor bir türlü. Şimdi Oscar topun peşinde takıldı. Herkes topun peşinde ama bir türlü alamıyorlar. Dakika 60. Lan ne yapıyorsunuz? Ha. Şener ne yapıyor? Allah belanı vermesin Şener. Ne yapıyorsun Şener? Ha? Ben sana böyle mi öğrettim? Arkadaşlar çok uykum geldi, daha fazla oynayamayacağım. O yüzden 3. maç oynayamayacağım. Kusura bakmayın. 3. bölümde oynayacağım ama 3. bölüm en kısa zamanda sizlere ulaşacak. Bu arada gol yemeyelim. Hayır olmaz. Uf ulan, yiyorduk az daha yalnız.
Şimdi Abdülheyaba oynadım İsmail Köybaşı. Orada İsmail Köybaşı kaptı depara şimdi. O İsmail Köybaşı'nın önü boş. İsmail Köybaşı faul var. Evet. Bunda faul vermeseydin hakem. Bu maç uzatmalara gidecek gibi arkadaşlar. Hemen şuradan kaleye vurayım. Ah be, keşke kolla oynasaydım. Ben buradan gol bile atardım kolla. Neyse orta açacağım. Orta açacağım. Dedim, yanlışlıkla şut çektim. Neyse. İsmail Köybaşı tedavisi sona ermiş. Ne oldu lan orada? Ha, offside'miş. Kariyer girdi mi çıktı mı bir şeyler oldu ama. Orada adamın önünü kapattım, uzun kullanmak zorunda kaldı. Ne yapsın? Simon Kjaer, Robin Van Persie'ye gelmedi. Robin Van Persie'den pas hatası. Toko. Toko. Aç değil Toko. Espri müthiş. Tamamdır. Ya bir gol atacağız ya da uzatmalara gidecek. O kadar. Penaltılara giderse bok yerim ama. Doğru, penaltı kullanamıyorum ben bu oyunda. Penaltılar biraz sıkıntılı. Hadi lan. Neyse taç. Hadi be, bir atak daha yapak. Yine taç. Ne onların mı sıçarım ha. Bak ya bir de çalım atıyor. Oğlum alsanıza lan. Evet, helal olsun Volkan. Bir sen varsın zaten takımda. Sen de yapma be. Lan! Lan! Oha! Yediğimiz gole bak. Abi Ziraat Türkiye Kupası'ndan eleniyorsun. Var mı böyle bir şey? Son bir atak zaten. Bunlar da kayıyorlar zaten anca. Bitirme ya. Ya elendik ya. Ya Volkan ne yaptın be? O hata yapılır mı orada ya? O hata orada yapılır mı ya?
Sinir oldum ya. Of. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz sol alttaki butondan like atmayı ve sağ alttaki butondan abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.